Nikah memuru gitti mi? Ben de Cennet Mahallesi'ni bana verdiği yetki. Hadi inşallah be. Hadi inşallah bir kocaman alkış daha alayım. Bak gördün mü? Bir nikah nelere vesile oldu. Burak.
Nikahta keramet var.
Aynen öyle, keramet var. O zaman hemen bir si alayım, si alayım.
Evet abi.
Hem kardeşlerimi, hem İrem'i, hem herkesi dansa davet ediyorum. Var ya, sevdamı dağlara yazarım var ya, gözümü kırpmam yakarım var ya, aşkına ömrümü adarım var ya, var.
Karın nerede?